Hani anladın mı? Farkında olamıyorsun yani. Yine neyin şampiyon olmuşuz?
P U B G.
P U B G şampiyon olduk değil mi? P U B G Esat turnuvası. E Mert alıştık be oğlum. P U B G'de bu işi yapmaya. Bunu bırakayım, bu bağımlılık yapıyor, bu yalamak. Ben de diyorum Mete niye sürekli oral manyağı oldu?
<laughs> Aa tabii tabii aynen aynen.
Bağım... Bağımlılık yapıyormuş. Bu Batuhan ipnesine bayağıdır. Bak ikinci sigaramı almışım yanıma.
O sigaraya gitti, sigaraya gitti.
Sigara mı gitti?
Ha.
Bu ne aman, burası iş yeri mi amına koyayım? Sigara içmeye çıkılıyor. Burada içiyordu sigara.
Sigara almaya dışarı gitti.
He. Sigara alma de ama adam. Sakın Türkçenin güzelliklerini kullanma amına koyayım.
Ya bak ki yayından önce dedi sanki ben sigara almaya gideceğim dedi.
Ya yumuşak G var.
Tamam mı?
Y var.
Yani bunu biliyorsun.
Alfabemizde bu kadar güzel harfler var.
Sigara
Niye en az harfle cümle kurmaya çalışıyorsun?
bana ne varsa ya.
Alma. Allah Allah.
Allah Allah. Almaya gitti işte.
Ee, D S L üç T L iyi yayınlar abi. Buradan Google tekrardan kusura bakmasın. Dün biraz taciz etmiş olabilir mi kendisini demiş. Sıcı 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 demiş. Google'yu bilmiyorum.
Önemli değil.
Önemli değil. <laughs> Evet. Nesrin sen ne yapıyorsun ya kız?
İyiyim iyiyim Çağrı.
<laughs>
<laughs> Ay.
Ay nasılsın yani? Nasıl iyiyim iyiyim? Ne yapıyorsun mesela? Anlatsana şu son geçen iki gününü anlat. Biraz hareketli günlerin geçmiş gibi.
Ya.
Bir iki gün hareketli geçmiş gibi.
<laughs> Geç, geç. Çağrı ne oldu biliyor musun?
Ama bak bir şey söyleyeceğim Nesrin.
Kavun şimdi...
Her cümlende bir kere ikileme yap.
Ha.
Düz cümle geçmesin yani. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tamam tamam. Tamam tamam yapıyorum.
Hı.
Şimdi kavun bana kavun şey ayarlamıştı. Kavun şimdi Manavgatlı ya, orada tanıdıkları var. Ne güzel dalış, scuba diving falan ayarlamıştı arkadaşlarımla gideyim diye. Biz de gittik. Dün oradaydım. Tam Manavgat'taydım. Ondan sonra ay ikilemeyi unuttum Çağrı, dur.
İkilemeyi unuttun, sekizleme yaptım.
<laughs> On...
Kavunu sekizleme yaptın orada. Normal cümlende ikilemeyi unutma lütfen.
<laughs> Çağrı.
He. <laughs>
Tamam tamam scuba scuba yapacaktık. <laughs> Ondan sonra...
Scuba scuba böyle mi yapılıyor? Scuba scuba yüzerek mi?
<laughs> Neyse ne güzel dalacaktım, gittim mutlu mutlu.
Evet. Ananı avradını ne oluyor lan?
Aa,
Ulan şunun tadını bilenlerin kalbi batsın lan.
Ne oldu?
oha, bunu ilk defa görüyorum.
Bu at at bu yer yerde görünmüyor bu at.
Ben de.
Who is rabbit?
Arada bir geliyor.
iki yüz elli T L bir B T C borcunu da Samet Salar mısın demiş. <laughs> Abi ne borcu abi Eray abi? Ne borcu abi? bir B T C benim benim bir, hiçbir zaman bir B T C olmadı ki amına koyayım. Nasıl borcum olabilir bir B T C? Çok teşekkür ederim abi iki yüz elli T L için. Ferit'in yayındaki iddiamız.
O sen iddia mı kaybettin?
Abi onu sen onu gerçek ciddi mi aldın sen onu? İddiaya mı girdik? Abi dur ya, şu nono işi bir olsun. <laughs> O zaman dur bana biraz süre ver amına koyayım da şu nono işi bir olsun, ona göre ödememi yapayım ben sana. <laughs> Yok be abi şaka, ben kazansam senden bir B T C'ni alır mıyım ya? Hiç öyle bir şey olabilir mi? Teşekkür ediyorum, sağ olun efendim.
Hı hı.
Evet.
Ha, ben bendeydik.
He, anlat bakalım Nesrin.
Şimdi <laughs> pardon.
<laughs>
Çağrı. Neyse işte kısa anlatacağım. Biz dalış yapacaktık. Hoca bize ders verdi. Bir saat boyunca ders anlattı falan filan. İşte şöyleymiş. Normalde suyun altına girdiğinde kulak basıncını ayarlaman gerekiyormuş. Kulak zarına bir şey olmasın diye, tamam mı? Bunu yapmak için de
O da şu ya. Bak bunu ne yapıyorsun? Yapıyorsun o yani. Kendi otomatik açılıyor. Bazıları yapmaz.
Bir daha yap bakayım. Sen nereden biliyorsun? Evet öyle.
E, dalış yaptı ya.
Ben nereden biliyorum?
Ha, sen de daldın.
O da yaptı ya tatilde.
Pardon pardon. Çağrı sen biliyorsun konuyu.
Ben ne yok dalmadım ya. Ben sekiz sene köpek balığı olarak yaşadım amına koyayım. Ne <laughs> dal?
<laughs> Mete daha iyi bilir ama bak şimdi.
Ya sen de daldın yani diyor. <laughs>
<laughs> Mete'yi de soktular.
Çağrı ben onu yapamadım işte o hareketi. Veremiyorum nefes. Allah'ım adam benimle uğraştı hoca.
Nesrin.
Bir saat boyunca Çağrı yapamıyorum. Dedi ki suyun altında daha kolay yaparsın dedi. Daha kolay kulaklarından nefes verirsin dedi. Suyun altına girdik biz iki metre. Kulak zarlarım patlayacak. Çok kötü oldum. Yapamıyorum yapamıyorum diye el işareti yapıyorum. Kulağımı gösteriyorum. Geri yüzeye çıkıyoruz. Diyor ki yaparsın diyor. Bir şey de yapmıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle az, az bir şey böyle yutkunsan bile kulakların açılıyordu ki normalde zaten.
Yaparsın. Aa, bana onu söylemediler.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
O suyun altında zaten kendi kendine çözebildiğin bir şey ya bu.
Çağrı yapamadım bilmiyorum. Ben ne oluyor biliyor musun?
Şunu da mı yapamadın?
Burnumu
Yapamadın mı şunu?
Nasıl göreyim bir daha bir. Ha işte onu yapamadım.
Ama yayına bakmıyorsun ki.
Bakıyorum bakıyorum da geç geliyor bana. Çağrı ondan sonra <chuckles> neyse ben burnumu tıkatı, tıkatı, tıkıyorum. Ondan sonra nefesi <sniffs> diye çekiyorum. Sonra veremiyorum. Veremiyorum, nefes içimde kaldı. Kulaklarımdan veremedim. İç basıncımı düzenleyemedim. O yüzden de kulaklarım çok kötü acımaya başladı falan filan. Sonra ben panik oldum. iki metre dipteydik. iki üç metre. Ben panik oldum. Panik olunca bu sefer gözlüğün içine su girdi. Burnuma su kaçtı. Genzime kaçtı. Ağızdaki o çektiğimiz nefes yeri var ya, oradan su kaçtı. Az kalsın boğuluyordum. Kendimi yüzeye zar zor attım.
Sen nasıl böyle bir şey yaptın kendi kendine boğuldurduk dedim.
<laughs> Bilmiyorum, çok korktum.
Şaka gibi ya. Nasıl ya? Burnuna su kaçtı.
Her yerime su kaçtı.
<laughs>
Neyse az kalsın ölüyordum işte. Sonra yüzeye çıktık, kulaklarım basınçtan ölecek. Bayağı bir ağrısı geçmedi de bugüne geçti Allah'tan. Şu an iyiyim ama sualtı müzesini falan gezdirecekti. Hiçbirini gezemedim. Sadece iki üç metre altta boş boş durdum.
Ya be.
Böyle geri döndüm işte.
Mete, bize suyun altında nasıl davranmamız gerektiğini bir anlatabilir misin?
Efendim.
<laughs> Efendim diyor ya bir de ipne. <laughs>
E şaka mı bu şimdi?
İyi yayınlar Çağrı, ilk şarkım dinleyip iyisiyle kötüsüyle yorumlarsan çok
Ya bu şaka, bu böyle bir şakayla giriş yapayım dedim.
Allah'ım yarabbim ya.
sevinirim, benim için çok önemli, iyi
Hadi
Güzeldi ama Mete.
dinlemeler şimdiden.
akvaryum yüz bir Mete.
A M P, A M P, R T, üç.
Efendim diyor bir de. Bunları anlatsan yayında insanlar da bir bilgilense ya. Mete gerizekalısı. Amsi gibi davranmamız gerekiyor.
Sen çok bilirsin ya.
<laughs> Şaka mı bu şimdi diyor. Bir de şakamı sorguluyor pezevenk. Shadowman yedinci ayını kutlamış. beş bin üç yüz direncini kıralım arkadaşlar, destek. Arkadaşlar beş bin doksan beş bizim artık destek, direnç desteğimiz oldu yani lütfen. Burayı yani burayı kıralım. Bunun bir hedef de beş bin beş yüz çünkü buradan sonra hedef beş bin beş yüz e, direncine tutunabilirsek orada bir retest yapar. Oradan altı yedi K'yı görür yani. Yatırımcıların yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söyleyeyim yani. Lord Erk on T L kadar yayınlar çağırıyor. İlk şarkım dinleyip iyisiyle kötüsüyle, acısıyla tatlısıyla <laughs> yorumlarınızı çok seviyorum. Benim için çok önemli. Senin için çok önemli bir şeyse bizler için de önemli o zaman kanka. Bir bakalım harbiden ama iyi veya kötü diyelim yani.
Damlayıp aktı tükendi bak bu aşktan bir yudum
Güzel bak, sesin güzel.
Aga yayın please.
su içemedim. Geçti gitti bu son durak, kalktı trenin yetişemedim.
Bak tok bir ses var. Bu abi Iron Maiden'la başvurdu da. <laughs> Bu Metallica seçmelerinde mi tanıştınız? <laughs>
Şeye de benziyor ya.
Bizden kalan geriye bir hüzünlü beste biterken melekler ağladı ikimizin yerine.
Neydi adı? Koray Avcı.
Oğlum bayağı iyi lan ses.